Eren Eyüboğlu, Türk resim sanatının önemli isimlerinden biridir. bin dokuz yüz on üç yılında Romanya'nın Iaşi şehrinde doğmuştur. Asıl adı Ernestine Letoni'dir. Sanata olan ilgisi küçük yaşlarda başlamış, Bükreş Güzel Sanatlar Akademisi'nde eğitim almıştır. Daha sonra Paris'e giderek ünlü sanatçı André Lhote'un atölyesinde çalışmıştır. Paris'te tanıştığı Türk ressam Bedri Rahmi Eyüboğlu ile evlendikten sonra Türkiye'ye yerleşmiş ve Türk vatandaşlığına geçerek Eren Eyüboğlu adını almıştır. Sanat hayatında mozaik, duvar resmi, vitray ve seramik gibi farklı alanlarda eserler vermiştir. Özellikle Anadolu halk yaşamı, köylü kadınlar, geleneksel motifler ve doğa betimlemeleri onun sanatında sıkça yer bulur. Sanatında Batı tekniğini kullanmakla birlikte Türk kültürüne özgü temaları işlemesiyle tanınır. Eserlerinde canlı renkler, sade kompozisyonlar ve güçlü figüratif anlatım dikkat çeker. bin dokuz yüz kırklı yıllarda Yeniler grubu ile birlikte sosyal içerikli resimler yapmıştır. İstanbul'da birçok kamu binasında ve okulda yaptığı duvar resimleri de bulunmaktadır. bin dokuz yüz seksen sekiz yılında İstanbul'da vefat eden Eren Eyüboğlu, Türk sanatında özgün tarzı ve kültürel senteziyle iz bırakmış bir sanatçıdır. Ressam kimliğinin yanı sıra grafik ve mozaik sanatçısı olarak da tanınır. İşte Eren Eyüboğlu'nun eserlerinden bazıları: Kadınlar Pazarı, Hasat Zamanı, Harman, Köylü Kadınlar, Duvar Resimleri, Ankara Opera Binası, Mozaik, Manifaturacılar Sitesi, Vitray Çalışmaları, Ortaköy ve Yeniköy Kiliseleri. Şimdi ise Eren Eyüboğlu'nun yapmış olduğu tüm eserleri sunuyorum.
Давай.